Brownie tadında kakaolu kek tarifi. Yumurtam ve şekerimi çırpıyorum. Sütümü ve sıvı yağımı ekliyorum. Unumu, kakaomu ve bir adet kabartma tozumu ekliyorum. Küp küp doğramış olduğum muzlarımı ekliyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime bu karışımı boşaltıyorum. Üzerine biraz Nutella ya da fındık kreması diyeceğimiz kremalardan döküyorum. İsteğe bağlı olarak üzerine biraz damla çikolata serpebilirsiniz. Damla çikolatanız yoksa normal çikolatayı küp küp keserek üzerine koyabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kekimi 165 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Kekimiz 45 dakikada pişti. Şimdi bunun biraz ılımasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Kekimizi 10 dakika kadar dinlendirdik. Eğer bu kakaolu muzlu kekleri dinlendirmeden keserseniz içi çiğ bir görüntü oluşacaktır. Hoş olmayacaktır. Tadı da birazcık lastik gibi olacaktır. Bu nedenle kakaolu, muzlu, böyle bol birazcık ıslak gibi yapacağınız keklerde dinlendirmek çok önemlidir. Artık kekimizi kesebiliriz. Şöyle içini göstermek istiyorum. Islaklıkları görebilirsiniz buradan.
Brownie tadında bu keki denerseniz aşağıya yorum olarak belirtmenizi istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.